Gelin bugün birlikte çalışkan arıların kolektif hayatlarını inceleyelim. Bal, dünyada en etkin çalışan fabrikalardan birinde üretilmektedir. Bu fabrika bir arı kovanıdır. Bal arıları kovanda çok sayıda yer alan arılar içinde belirli bir iş bölümünü gerçekleştiren sosyal canlılardır. Bir koloni, bir kraliçe, 500 ila 1000 erkek arı ve yaklaşık 30 bin ila 60 bin işçi arıdan oluşmaktadır. 500 gram bal için arılar 3 milyon 750 bin defa çiçeğe konup kalkıyor. 1 kilogram bal içinse 40 bin tane arı 6 milyon çiçeği dolaşıyor. Bal arıları bir peteği doldurabilmek için 100 milyon çiçeğin nektarını emiyor ve 100 kilometre kanat çırpıyor. Bu denli çalışmanın arasında dönüp öbür arı benim kadar dolaşıyor mu diye kontrol etme gereği de duymuyorlar. Birbirlerine tam bir güven içinde sadece hedeflerine odaklanmışlar. Neredeyse kölesi olduğumuz bilgisayar saniyede 16 milyar aritmetik işlem yaparken bilgisayarın doğadaki rakibi bal arıları bu sürede en az enerji harcayarak 10 milyon işlem yeteneğine sahip. Bir koloninin pazarlanacak 1 kilogram bal üretmesi ve yaşamını sürdürebilmesi için 8 kilogram bal tüketmesi gerekiyor. Bu da koloninin 6 kez dünya çevresini dönmesi demek. Onlar bu işi canla başla yapıyor ve genetik olarak nesilden nesile aktarılmış bir tembellik asla söz konusu olmamış. Bu arı cumhuriyetinde cinlik yapmak için birkaç gram bal da kendime saklayayım diye peteği hortumlayana da şimdiye dek rastlanmamış. Hepsi güneşin kalk ziliyle çalışmaya başlayıp güneşin paydos ziliyle dinlenmeye çekiliyorlar. Hiçbir arı kraliçe hanım işin kaymağını yiyecek diye ben geberene kadar çalışmam abi de dememiş. Birlikten ve kovandan çıkınını alıp başka yollara düşüp de başka bir kovanda cumhuriyet kurmayı da düşünmemiş. Karşı kovandakileri kıskanıp o peteğe de dadanmamış.
Bir arı vücut ağırlığının 330 katı yük çekiyormuş. Her bir petek gözünün altıgen prizma şeklinde inşa edilmesi esas peteğin direncini sağlıyormuş. Bu nedenle kilolarca balı rahatlıkla taşıyabiliyor. Gerçekten de en az bal mumu harcayarak maksimum ölçüde bal depolamak için en uygun şekil arıların inşa ettiği altıgen prizmadır diye onaylıyor fizikçiler. Hadi bakalım, onlara hayvan dediğimiz için arılardan özür dileyelim. Elin hayvanı düzen tutturmuş, milyon yıldır hayatını sorumluluk içinde sürdürüyor. Başka arıların yaptıklarını onlar hayatlarını kısıtlayarak temizlemek zorunda değiller. Siz hiç arıyı sokan bir arı biliyor musunuz? Çalışkan arılardan öğreneceğimiz ne çok şey var değil mi? Mesela gücümüzün farkına varıp onu faydalı şeyler üretmekte kullanmak gibi. Başkalarının ne yapıp yapmadıklarını eleştirmektense üstümüze düşeni yapmamız gerektiği gibi. Ve tabii ki sorumluluk sahibi olmak gibi.